Sağ olsunlar bizzat içerisinde fabrika camiası. Allah diyor ki ben sizi kavim kavim yarattım. Atatürk de almış onu koymuş. Türk'üm. Ben sadece kul hakkını affetmem. Doğru. Ben çalışana veririm. Çalışkanım. Resulüm seni sevdiği için yolladı. Hesap benim işim. İşte laikliğin temel felsefesi. Atatürk dünyada hiçbir bizim bu açılım içindeki akıllı adam. Raporda arasına giriyor. Sebep hakkımızı aramadığımız için. Türk milleti bu sandık var ya sandık, hani gelin sandığa gidelim. O seçim sandığı, hani öküzler gibi damgalanıp gelmezsen ceza yediğimiz o sandık, halk pazarındaki hıyar sandığından daha şerefsizdir. Çünkü o hıyar sandığından 1 lira verip hıyar alıyoruz. Oğlum o hıyar eğri, onu koyma. O hıyar çürük, koyma onu diyoruz. 1 liraya en iyisini alıyoruz ama o sandıkta, o seçim sandığı diye sürü gibi toplatıp içine sokulan sandığın ne olduğunu bilmiyorum. Onun dışındaki demokrasiler yalandır, kandırmacadır.
Adı neydi? Gündoğan Uygunbaş, emekli astsubay. Gündoğan Uygunbaş. Hemen.
Herhalde buyurun. Anarşist değilim beyler. Hayır düşmem Allah'a şükür. Düşseydim oradan düşerdim.
Efendim, niçin böyle bir minareye çıkma gereği duydunuz?
Allah şey bırak. Ama lütfen.
Efendim gözaltına alındınız, ne diyeceksiniz?
Hayır hiçbir şey demiyorum. Bunlar benim gideceğim yer benim evim.
Bir gün sana fazla daha gir ya.
Hiçbir şey demiyorum. 2911 sayılı yasaya her şeyim uygun. Ha, platformum biraz yüksek o kadar. O da ne yapayım? Mesele vatansa gerisi teferruattır diyor Atatürk. Biraz koşalım biraz.
Şöyle geniş alalım. Tamam. Trabzon şuradan. Buyurun.
Var ol.
Asla yalnız değilsin.
Bir saniye.